Bakın bu alarm verilmiş. Alarm, alarm, alarm. Dünya yüz yılda bir kendini sıfırlaması gerekiyor. Ve son cephe bu ülkeyi sıfırlamasına izin vermezler. Babamdan öğrendikleri bir sırtan dolayı. Şu an dünyanın temi çekilmiş. Atom bombası misali. Kendi kendine imrah etmeye başlayacak. Son mu? gerçekte din düşmanı vatan haini olarak görünüyor. Bu ülke kendine ve dünyaya bu taribatı vermiş olarak görünüyor. Ve hepinizi kullanıyorlar. Niye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. 85 yıl önce babama büyük bir Allah dostunun söylediği sırrı öğreniyorlar. Ve bu ülkeye, dünyaya bu taribatı veriyorlar. Ve bu talibatı verirken de sizi kullanıyorlar. Hani nasıl ki İbrahim Aleyhisselam dünyaya gelmeden önce Nemrut haberdar oluyor o dönemde bütün erkek çocuklarını öldürüyor. O kadar taribat veriyor. Sonunda feci bir şekilde can veriyor ya. Hz. Musa Aleyhisselam dünyaya gelmeden önce Firavun da aynısını yapıyor. O da feci bir şekilde can veriyor ya. Şimdi siz destek verdiğiniz kişiler sizi yok edecek olan kişiler. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bakın bu onu anlatıyor şu an set açık bedeninizden, ruhunuzdan, canınızdan sürekli bir şeyler çekiliyor. Her şey bitmeye başlayınca Cenab-ı Allah şeriatın kılıçlarını gönderecek ve görenler kıyamet kopuyor zannedecek. En son Alanya'da o kadar haddi açtılar, o kadar haddi açtılar ki Cenab-ı Allah dayanmayıp mahkemeyi kübrayı yeryüzüne taşıdı şeriatın kılıçlarıyla. Bazı insanların varlığı bütün insanlığın ebediyen yok oluşu yokluğu da bütün insanlığın ebediyen var oluşu yani bu hakikat ortaya çıkmasa ebediyen yok olacaksınız hem de çok feci bir şekilde. Hakikat ortaya çıktığında çıktığındaysa sizi yok etmek isteyenlerin kendisi yok olacak. Siz ebediyen var olacaksınız kıyamete kadar insanlık var olacak. Bu ülke kıyamete kadar bütün yani İnsanlığa hizmet eden, tarihte ismi altın harflerle yazılan bir toplum ve cemiyet olacak. Bu hainler şimdi bu ülkeyi yok edebilmek için son senaryoyu oyna, oynuyorlar. Alanya'da darbeyi vurdular, Adana'da destek verdiler, Hatay'ın Erdin ilçesinde tamamladılar. Tamamlayanlar da aynı kişiler. FETÖ'cüler, Süleymancılar ve arkasına sizi almışlar bu devlet küfür devleti yok edeceğiz diye plan yaparken bunlar sizin infazını veriyorlar. Ali Kurişan bile Erzin'de öldürttürebilip Hardik'si ele geçittirebilseydi şu an yurt dışında ve dünyanın tepkisini alacak bu ülkedeki Süleymancılar da kurban olarak verecekti.